Merhabalar. Bugün aslında bayağıdır videosunu yapamadığım bir kripto para olan Pepe hakkında birazcık konuşalım dedim. Aslında Pepe'ye çıkış tarihi olan Nisan 2023'te Türkiye'de ilk videoyu yapan kişiyim. O sebeple Pepe'nin bende yeri ayrıdır. Tabi o zamanlar kanal çok popüler olmadığı için sesimi çok geniş kitlelere ne yazık ki duyuramamıştım. 2023 yılında listelendikten sonra 100 dolarlık Pepe alsaydınız ve tarihinin en yüksek seviyesi olan bu fiyatı Aralık 2024'te gördüğünde satsaydınız yaklaşık 2170 dolarınız vardı. Ya da geçen sene bu zamanlar 100 dolarlık Pepe alsaydınız şu sıralar 492 dolarınız vardı. Pepe her ne kadar adından söz ettiren bir kripto para haline gelmiş olsa da ne yazık ki yıl içinde inanılmaz fiyat oynaklıklarına sahip bir meme coin olarak dikkat çekti. Aslında Pepe bize meme coinler hakkında oldukça önemli bilgiler de veriyor. Yani meme coinlerde zamanlama her şeydir. Zamanlama derken nereden girileceğini ve nereden çıkılacağını bilmekten bahsediyorum. O yüzden de Pepe 2 yılda çok az artış yapmış gibi gözüküyor ama yıl içinde öylesine sert hareketler yapıyor ki yani birden bir bakıyorsunuz 2-3 gün içerisinde %50 civarı yükseliyor ve bir süre sonra da pata küte düşerek o seviyesinden bayağı aşağılara iniyor. Hani zamanlama demiştim ya, işte zamanlamayı neden dediğimi anlamışsınızdır. Pepe bildiğiniz gibi bir meme coin, daha doğrusu insansı bir yeşil kurbağadan esinlenilen bir kripto para. Aslında onu Ethereum ağında olması da oldukça popüler yapıyor. Hatta onun şu an azılı rakibi Shiba Inu da Ethereum ağında mücadele veriyor. Siz bu videoyu izliyorsanız elbette Pepe'ye ilgisi olan birisisiniz ve Pepe'nin bu sert hareketleri konusunda da dikkat etmeniz gerektiğini mutlaka düşünüyorum. Bu kısa bilgi videosunun ardından şimdilik yavaş yavaş sözlerime son noktayı koymayı düşünüyorum. Pepe ile ilgili tabii ki kayda değer haberler çıktığında kanalda yine kendine yer bulmaya devam edecek. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni videolarda görüşünceye dek de şimdilik hoşça kalın.